Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Güzel bir haber bekliyorsanız bu haberin daha hızlı şekilde sonuç vermesi için bir çalışma yapıyoruz. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Kısa sürede olumlu şekilde etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem ısınma işlemidir. Hayatınızdaki kişiyle artık sorunlar yaşıyorsanız ve evliliğinizin normal bir hale gelmesini istiyorsanız, sürekli kavgalar ediyorsanız bunların önüne geçmek için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere karşı cinsin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Eğer ki daha ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.